24 ekibinden Yavuz Oymak bu önemli konuyu avukat Hafize Özdilek'le konuştu.
Dünya dijitalleşiyor, kağıt artık yavaş yavaş rafa kalkıyor desek sanırım abartmış olmayız. Bunda elbette hiç şüphesiz koronavirüs sürecinin de etkisi var. Zira bir araya gelmememiz gerekiyor ve yapacağımız bütün işlemler artık dijitalleşiyor. Online sistemler üzerinden devam ediyor. Peki Türkiye'de durum ne? Dünyada durum ne? Hayatımıza böyle adeta bomba gibi düşen bu dijitalleşmenin ucu bucağı yok. Zira her alanda dijitalleşmeden bahsediyoruz. Peki detaylarda neler var? Örneğin artık bir notere gittiğimizde, nikah memuruyla bir araya geldiğimizde ya da gelecek miyiz, gelmeyecek miyiz? Nasıl oluyor? Kağıttan uzaklaşıyor muyuz? Tamamen dijitalleşiyor muyuz? İşte bunları ve çok daha fazlasını çok değerli yayın konuğum Hafize Hanım'a soracağım. Sizi bir tanıyacağız, sonra önemli sorularım var. Sizi bir tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz siz de. Avukat Hafize Özdilek, İstanbul Barosu'na kayıtlı avukatım.
Şimdi şunu net olarak sorayım. Kağıt bitiyor mu?
İnşallah bitecek diyoruz. Bitmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu bir zorunluluk haline gelmeyecek. Dileyen kağıt kullanımına devam edecek. Ancak o ağaç çok değerli. Ağaçların yok olmaması ve dünyanın sürdürülebilirliğini devam ettirebilmemiz için ekolojik dengelerin özellikle ağaçları korumamız gerekiyor. Kağıt kullanımının ortadan kaldırılması da ilk hedeflerimizden bir tanesi.
Dijitalleşme şu anda an itibariyle hayatımızın hangi noktasında?
Yasa koyucu bununla ilgili çeşitli düzenlemeler yapıyor. Uluslararası kanunlar, uluslararası regülasyonlarla birlikte Türkiye'de mecburi olarak anlaşmalar gereği bir takım zorunlulukları taşıyor. Kendisinin yasa koyucunun bugün dijital dönüşümle birlikte mecbur kaldığı güncellemeleri yapmak üzere çalışmalar yapıyorlar. Tebliğler hazırlanıyor. Yasa el verdiği sürece bundan sonra en hızlı şekilde tüm alanlarda, tüm devlet dairelerinde ve tüm serbest piyasada da bunun kullanılması, dijital dönüşümle ilgili tüm gerekli gereçlerin tedariklerinin sağlanması gerekmekte.
Şöyle biraz somutlaştıralım. Mesela notere gittik.
Evet.
Ya da gidecek miyiz? Ondan da emin değilim. Siz söyleyin lütfen.
Evet. Evet, şimdi geliştirilen teknolojilerle birlikte endüstri devriminden sonra dijital devrimle yüz yüze yaşıyoruz biz şu anda ve inanılmaz da bir çağa şahitlik ediyoruz ve çok hızlı bir şekilde Bu bizi heyecanlandırıyor bir yandan, bir yandan da ürkütmüyor değil. Çünkü bizim vatandaşımız her şeyden önce kağıda dokunmak istiyor. Tapu dairesinden elde ettiği o tapuya ya da fatura gelince faturasını dokunup arşivlemekten hoşlanıyor aslında. Fakat günün sonunda bütün yapılan bu çalışmalar herkesin hayatını kolaylaştırmak için. Yani insanoğlu aslında daha çevik, daha hızlı, daha sürdürülebilir şekilde ticaretini yapmak istiyor ya da sosyal hayatını yaşamak istiyor. Örneğin evlendirme dairesine gittiğinizde ya da nikah dairesine gittiğinizde ya da nikah dairesine gittiğinizde ya da işte bir tapu müdürlüğüne gittiğinizde kaybolan saatleriniz var ya da işte notere gittiğinizde sıra bekliyorsunuz. Notere bir imza atmak için noterin önünde imza atmanız gerekiyor. Bu gibi durumlarda sizin milli servet diye adlandırabileceğimiz işte yolda benzin harcıyorsunuz, zamanınızı kaybediyorsunuz, sonra bunların yitimi halinde tekrar çıkartmak için bir daha gidiyorsunuz. Halbuki bugünden sonra artık hiçbir şeyi için fizik ortamda orada bulunmadan bizzat uzaktan yapabilme süreçleriniz gelecek. Uzaktan eğitim, uzaktan bütün hukuki işlemlerin geliştirilmesi, hatta yargı sisteminde e-duruşma sistemi başladı artık. Bunlar kişilerin biyometrik verilerle doğrulanmış şekilde blockchain temelli dediğimiz doğrulamaları yapılarak dolandırıcılık vakalarının da önüne geçilmesi suretiyle bir takım yazılım ve donanımlar geliştiriliyor.
Hafize Hanım, peki bu süreci koronavirüs süreci hızlandırdı mı dijitalleşmeyi?
Kesinlikle çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Covid bizim online süreçlerimizi daha hızlandırdı. Belki bir 10 sene ihtiyacımız vardı bu tür bir dönüşüm için, halkı bunu hazırlayabilmek için. Fakat öyle bir şey oldu ki bu kısıtlamalar, evden çalışmalar, uzaktan okula, e-devlete, e-okula bağlanmak için evinizde kapalı kaldığınız dönemlerde özellikle devletin de mecburi bu salgın sebebiyle özellikle mecbur tuttuğu anlarda insanların işlerinin askıda kalmaması adına bunu bir an önce içselleştirdiler. Yani bizim Türk milleti de özellikle şunu çok iyi biliyorum, teknolojiyi çok hızlı yakından takip ediyoruz. Birçok Avrupa ülkesine göre hızlıca tüketiyoruz, hızlıca bunlara erişmek istiyoruz. Yani hızlı seviyoruz aslında ve sadece tek handikapı bu kağıdı dokunmadan belki gönlü rahat etmeyecek insanların oluyor olması, ama bu bir zorunluluk değil. İstiyorsanız siz oradan yazıcınızdan çıktı alıp evinizde de saklayabiliyorsunuz.
Son sorum olsun. Benim anladığım kadarıyla sizin sohbetinizden dijitalleşmenin karşısında durmak neredeyse imkansız.
Aslında bundan sonra hiçbir zaman geriye dönemeyeceğiz. Çok çok hızlı bir şekilde yine bahsettiğim gibi, ama faydalarını daha çok göreceğiz. Yani bize zararından çok faydası olacak bu Sistemlerin özellikle dolandırıcılık vakasında ben hukukçu olduğum için mahkemelerdeki vatandaşların mağduriyetlerini çok çok iyi bildiğimizden sebep davalardan ötürü bunların önüne geçecek yeni sistemlerde bu yazılımlar ve bu donanımlarla birlikte insanlar bankalarındaki paralarının başkası tarafından çalınıp çalınmadığını sürekli kontrol etmek zorunda kalmayacaklar. Özellikle dolandırıcılık vakalarında biyometrik verilerle doğrulanmış, bu kimlik doğrulaması yapılmış ve blockchain temelli bu tür ürünler hayatımıza güvenlik katıyor olacak ki bu daha da önemlisi. Yani kağıtsız bir ortamdansa güvenli bir ortamda olmak hepimizin en büyük isteri olacaktır.
Peki, çok çok teşekkür ederim. Hafize Hanım'dan çok önemli bilgiler aldık. Çok önemli şeyler anladık. Şunu düşünüyoruz. Dijitalleşmenin elbette ucu bucağı sonu yok. Hızlı şekilde kapsamı da genişliyor ama Hafize Hanım önemli bir şey söyledi. O kağıdı tutmak isteyenler var, arşivlemek isteyenler var. Onların da içi rahat etsin. Yine öyle istiyorsanız yine çıktığınızı alır, arşivinizi yaparsınız. Ama dijitalleşme hem teknolojinin gelişmesi açısından hem de güvenlik açısından Hafize Hanım'ın da işaret ettiği gibi son derece önemli diyelim ve sözü size bırakalım.